Size Arda ile beraber yaptığımız bir yapı kapışmasını göstereceğim. Burası gördüğünüz üzere Arda'nın şöyle bir yeri. Yani normal bir end nasıl olursa aynen öyle yapmış. Evet, burası da şöyle benim yaptığım yer. Burada etrafta, burada biraz ilerisinde adalar var onlar. Yani küçük adalar şunlar. Burası bir tane büyük adamız. Biraz minyatür yapmak istedim açıkçası. Şöyle altlarını falan da dümdüz bıraktım. Çünkü hiç o kadar yeri aşağı doğru sanki kopuk parçalanmış gibi takasım olmadı. Burada böyle şeyler var. Normalde burada şey vardı. Elytra vardı, Arda aldı onu. Şurası kapalıydı, bu sandıkların içi falan doluydu baya. Yani böyle bir yer benim yerde. Yani şöyle alt kısmı gördüğünüz gibi gene boş. Şuradaki yükselti kısmının altını doldurmadım. Burada da işte her zaman oyuna, pardon, buraya gelirken bizi bazen böyle uzakta bir yerde doğuruyor ya. Oraya obsidyen koyuyor. Bunu ben sonra da koydum. <laughs> Her neyse. Öyle. Hatta buranın şöyle biraz şu tarafa doğru gittiğimizde biz bayağı bir kapışma falan da yaptık da neyse. Onu göstermeyeyim artık. Sizden istediğim şey şu. Bu ikisinden hangisi daha güzel olmuş? Bunu yorumlarda söylerseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.